Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere tripod incelemesi yapacağım. Eğer tripod alacaksanız ve bu konularda çok fazla bilginiz yoksa videomuzu izlemeden, gerekli şeyleri öğrenmeden sakın almayın. Çünkü ben bir aydır tripod piyasasını geziyorum ve ciddi sıkıntılar olduğunu gördüm. İçli dışlı olduk kendileriyle. Şimdi tripod almak için önce ben internetten araştırma yaptım, fotoğraflara baktım, yorumları okudum, ne almalıyım, nelere ihtiyacım var bunları değerlendirdim. Sonra internetten bu işin zor olacağına karar verip dışarıya çıktım. Cep telefonu bayilerine, fotoğrafçılara uğradım ve işin içine girdikçe daralmaya, darlanmaya başladım. Sizde de bu olabilir. Eğer pahalı bir makine takacaksanız ve tripod almanız gerekiyorsa, daha da çok masraf yapmak istemiyorsanız, yani bütçeniz kısıtlıysa söyleyeceklerimi iyi dinleyin. Öncelikle arkadaşlar, internette fotoğraf üzerinden gördüğünüz tripodlar geldiğinde aynısı gibi çıkmıyor. Yani yorumlarda ben bunu gördüm. Yorumların büyük kısmında zaten kötülemiş ve bir süre sonra tripodların kırıldığı, dağıldığı, işini tam yapmadığı, bazı aksamların çalışmadığı gibi şikayetleri de okudum. Özellikle buraya konulan terazilerde resim, yani fotoğraf kullanıldığı, aslında terazinin olmadığı ya da terazinin hiç çalışmadığı ifade edilmiş. Zemini iyi tutmadığı, parçalarının kırıldığı ifade edilmiş. Dolayısıyla ben de çıktım dışarı, piyasayı gezeyim dedim. Bir dükkana girdim hatta. Tripodun fiyatını sordum. Gayet de kalitesiz bir üründü. 100 lira fiyat söylendi. Tam çıkacakken abi 80 olur, abi 70 olur, 60 olur. Yani 50'ye bırakacak 100 liralık tripodu. Sonra başka bir dükkana girdim. Yine aynı benzer tripod. Yine aynı muhabbet, 100 liradan fiyat düşmeye başladı. Başka bir dükkana girdim. Orada direkt 100 lira dedi. Hatta 110 lira dedi. Sonra fotoğrafçıya girdim. Abi dedi hiç uğraşma dedi. Ellerindeki tripodlarını inceledim. İnternetten al dediler. Sonra tekrar internet ortamına döndüm ve araştırmaya başladım. Gördüğüm tripodların videolarını bulup incelemelerini izledim. Belli kıstaslar belirledim. Yani alacağım tripod ne olmalı? Çünkü üzerine cihaz bağlayacağız. Bir, öncelikle sağlam olmalı. Yani alacağınız tripod sağlam olmalı ve hafif olmalı. Ağır olursa taşıması zor. Alüminyum alaşım bir tripod. Üçüncü olarak da zemine iyi tutunmalı. Yani zemini iyi tutmalı. Dördüncü olarak taşıyabileceği ağırlık yüksek olmalı. Yani 1 kilo, 1,5 kilo, 2 kilo maksimum ağırlık taşıyorsa benim fotoğraf makinemi taşımaz. Çünkü DSLR veya aynasız fotoğraf makineleri yani 1 kilo, 1,5 kiloya kadar da çıkıyor ağırlıkları. Fonksiyonel olmalı, özelliği fazla olmalı, taşınması kolay olmalı. Şimdi ben bu tripodu aldım. Markası dayatech. Marka önemli değil arkadaşlar. Markanın da reklamını yapmıyorum. Ama güzel bir tripod. Buna benzer başka tripodları da değerlendirebilirsiniz. 169 liraydı fiyatı. Ben 111 liraya aldım. 125 indirime girmiş. 11 lirada indirim çeki verdiler. 111 TL'ye bana mal oldu. Şimdi bu tripodu tercih etmemdeki sebepleri hem anlatayım hem de siz de tripod alacaksanız neleri aramanız gerektiğini öğrenin, görün. Şimdi yanında bir taşıma çantası geldi. Bez ama kalitesiz değil. İşini görür. Benim de işimi görür.
Bu çantayı kenara koyalım. Fermuarlı bir çantamız. Cep telefonu için aparat geldi. Buraya takabiliyorsunuz. Benim çok ihtiyacım yok ama olması iyi. En azından cep telefonu bağlayabiliyorsunuz. Bunu da şöyle kenara bırakalım. Bu ayaklar arkadaşlar. Şu ayak kısmı benim için olmazsa olmazdı. Şuradan da göstereyim. Yani birçok tripodun 50 TL ile 200 TL aralığındaki fiyat seviyesindeki tripodların ayaklarında şu yok. Yani direkt çubuk. Dolayısıyla siz zemine düz bir sopayı yasladığınızda o kayar. Bu papuç olması lazım alacağınız tripodda. Çünkü zemini oturtturduğunuz zaman zemini iyi tutuyor olması lazım ve kayma yapmaması lazım. Bunda da bu hissi alıyorum. Papuçları koyduk cebe. Sonra şu kısım arkadaşlar. Tripodun ayaklarının kendi kendine kapanmasını engelliyor. Bu kısım plastik. Bu da benim için önemli. Baskı anında bu kapanmıyor. Sabitledik. Şu kanca arkadaşlar. Bu kancaya ağırlık bağlayarak zemine baskısını arttırıyorsunuz ve zemini daha iyi tutuyor. Taşıma kulpu. Bu da önemli. Buradan tutup taşıyabiliyorsunuz. Tripodun kendi ağırlığı. Şimdi bunun ağırlığı 1190 gram. Yani 1 kilo 200 gram diyebiliriz. Gayet hafif ve taşıması dengeli ve burada da kulp olması iyi. Çünkü buradan tutmak zorunda kalmayacak. Sonra bu ayakların klipsleri. Mesela yorumlarda da bu klipslerin tutmadığı falan söylenmiş çoğu tripod için. Bunda öyle bir şey söz konusu değil. Nereden ayarlarsanız hem kullanması kolay hem sıkıştırması iyi. Kesinlikle oynanmıyor. Mesela bu hani fotoğraf resim üzerinden aldığınız tripodlarda eve geliyor. Bir açıyorsunuz. Ayaklar buraya tam yapılmamış. Dolayısıyla siz buraya sıkıştırıyorsunuz ama tamam sıkıştı, tuttu ama burası oynamaya devam ediyor. Bunda öyle bir şey söz konusu değil. Gayet güzel çalışıyor mekanizması. Yine keza tripodu burayı ayakta anlatayım. Böyle yerleştirdiğinizde özellikler önemli. Şimdi şu kolla bu tripoda açı veriyorsunuz. Bakın. 90 dereceye kadar açı sağlayabiliyorsunuz. Ve buradan kısıp, yani şunu mesela sıkıştırdığınız artık oynamıyor. Verdiğiniz açıda sabit kalıyor. Böyle bir ayar koymuşlar. Güzel. Sonra bu telefonu veya fotoğraf makinesini bağlayacağınız kısmı buradan mandalya çıkarıp gayet de kolay çıkıyor. Buraya vidalayarak, yani şu kısımda çevirerek vidalayarak sabitlediğiniz, tekrar takması da gayet kolay ve sıkıştı. Bu da önemli ve burada kullanılan plastik yumuşak bir plastik. Yani cihazınıza zarar verecek bir şey değil. Şurada yine bir çentik var, plastik çentik. Bu da elinizle bastırdığınızda içeri gömülüyor. Ayrıca yan çekimler için böyle bir ayar mevcut. Buradan da sıkıştırdınız, yan olarak koyup yan çekimde yapabilirsiniz. Veya açınızı başka türlü değiştirebilirsiniz.
2 adet terazi yerleştirmişler. Bir tanesi burada, bir tanesi de burada. Bu da zeminin dengesini, düzlüğünü ayarlamanız için iyi bir şey. Burada ayakları kısarak, gevşeterek bunu yapabilirsiniz. Benim bir diğer aradığım şey ise yani tripodun yüksekliği. Şimdi mini podlar falan var. Bağlıyorsunuz falan. Ama ikinci bir tripod ihtiyacı doğuruyor size. Ben çekimlerimi genelde yukarıdan aşağıya doğru çekmeyi düşünüyorum. Ve burada bir kol yapmışlar. Gayet güzel, akıcı bir şekilde yukarı kaldırabiliyorsunuz, indirebiliyorsunuz. Ve çalışması da gayet rahat. Ve bu kısmı da alüminyumdan yapmışlar. Aynı bu ayakların olduğu gibi bu kısım da alüminyum. Yani bu ileride deforme olması zor. Daha uzun ömürlü olacak, onu gösteriyor. Ayrıca buraya bir ayar yapmışlar. Burayı gevşettiğinizde sağa sola çevirebiliyorsunuz. Sıkıştırıp sabitliyorsunuz. Bu da önemli. Toplarsak arkadaşlar en başta tripodumuz belli bir yüksekliğe ulaşıyor olması lazım. Zemini iyi tutması lazım. Taşınabilir olması lazım. Kolay taşınabilir. Malzeme kalitesinde iyi olması lazım plastiğinin. Papuçlar, şuradaki ayak, ağırlık merkezi, dengesi, özellikleri. Yani buraya mesela vida falan koyuyor bazıları. O vida zamanla yalan olacak. Ama bunda öyle bir şey söz konusu değil. Size daha çok açı sunabiliyor olması, taşıma kapasitesi, bunun mesela taşıma kapasitesi 3 kilogram. Gayet de iyi. Bunu da şöyle anlatayım. Siz buna mesela fotoğraf makinesi bağlayacaksınız veya video kamera. Biliyorsunuz video kameralar DSLR özellikle ağır, hafif cihazlar değil. 1,5 kiloya kadar çıkıyor lens ile beraber. Onu buna taktınız. Bunun taşıma kapasitesi 1,5-2 kilo diyelim. Ne olacak? Kaç lira? 2000, 5000, 10.000 liralık malzemeyi bağladınız, dağıldı gitti, parçalandı, malzemeniz de kırıldı. Şimdi bu tripodumuz 3 kiloya kadar taşıyor. Benim için yeterli zaten. 2,5 kilodan sonrası çok işime yaramıyor. Ama 3 kilo olması iyi. Neden? Mesela 3 kilo yazmıştım ama tam 3 kiloyu taşıyacak diye bir şey yok. Biraz artı eksi oynama yapabiliriz. Şimdi bu tripodumuzun özelliklerinden de bahsedeyim ben size. Dayatech marka 3530C modeli tripod. Ayaklarında papuç ayaklıklar var. 146 santime kadar yükseklik elde edebiliyoruz. Yani maksimum uzunluğu. 55 santimde minimum küçük boyutu diyelim. O kadar da ufalıyor. 1 kilo 200 gram ağırlığı var. Alüminyum alaşım ayaklar, plastik aksam, yine alüminyum veya demirden, onu tam belirtmemişler. Ortada şu şekilde ayarlayabildiğiniz Boru kısmı var. 2 tane terazi burada ve burada terazisi var. 3 kilo kadar ağırlık taşıyabilen tripod. Tavsiye ediyor muyum? Buna benzer ürünleri tavsiye ediyorum. Şimdi birazdan size bunu komple açıp boyunu da göstereceğim. Şu anda da görüyorsunuz boyunu. Şu an uzattık. Tam boyunu size göstermek için ayaklarını da açtık. Zemine oturtturduk. Şu anda gördüğünüz gibi 146 santime eriştik. Bu kol yardımıyla kolu çevirerek boyunu daha da kısaltabilirsiniz. İstediğiniz ayara, boyuta getirebilirsiniz. Tabi bunu da 55 santimin altına inemiyorsunuz. Tekrar bunu çevirerek de yukarı kaldırabilirsiniz. Bu kol yardımıyla da yukarı aşağı ayarını yapabiliyorsunuz. Bu şekilde tripodumuz arkadaşlar. Gayet de zemini şöyle sallıyorum. Güzel tutuyor. Kayması, sarsıntısı yok. Bu şekilde. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuz inşallah işinize yaramıştır. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.